Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Suriye Geçici Cumhurbaşkanı Ahmed El Şara arasında Mart ayında imzalanan tarihi mutabakat kritik bir eşikti. Yıl sonuna kadar kademeli olarak hayata geçirilmesi beklenen 8 maddelik plan, Ankara'nın sahadaki askeri hareketliliği ve baskılarının gölgesinden çıkamadı. 1. Tüm Suriyelilerin dini ve etnik kökenlerine bakılmaksızın siyasi sürece ve tüm devlet kurumlarına yetki ve sorumluluk temelinde temsil ve katılım haklarının garanti altına alınması. 2. Kürt toplumu Suriye Devleti'nin yerli bir topluluğudur. Kürt toplumu Suriye Devleti'nin yerli bir topluluğudur ve Suriye Devleti onun vatandaşlık hakkını ve tüm anayasal haklarını garanti altına almaktadır. 3. Suriye topraklarının tamamında ateşkes sağlanması. 4. Suriye'nin kuzeydoğusundaki tüm sivil ve askeri kurumların sınır kapıları, havaalanı, petrol ve doğalgaz sahaları dahil olmak üzere Suriye Devleti'nin yönetimine entegre edilmesi. 5. Yerlerinden edilmiş tüm Suriyelilerin kendi kasaba ve köylerine geri dönmelerinin sağlanması, ve Suriye Devleti tarafından korunmalarının sağlanması. 6. Suriye Devleti'nin Esad kalıntılarına ve güvenliğine ve birliğine yönelik her türlü tehdide karşı mücadelesini desteklemek. 7. Suriye toplumunun tüm bileşenleri arasında ayrışma yaratmaya yönelik çağrıları, nefret söylemlerini ve nifak yayma girişimlerinin reddedilmesi. 8. Yürütme komitelerinin anlaşmanın en geç yıl sonuna kadar hayata geçirilmesi için çalışmalarını sürdürmesi. 10 Mart mutabakatı yalnızca askeri güçlerin birleştirilmesini değil, aynı zamanda Kuzey ve Doğu Suriye'deki yönetim yapılarının statüsünü, doğal kaynakların idaresini ve Kürtlerin anayasal temsilini kapsayan geniş bir çerçeve sunuyordu. Ancak Şam yönetiminin siyasi ve idari reform maddelerini askıya alarak yalnızca askeri entegrasyon başlığına odaklanması, özerk yönetimde güvensizlik yarattı. Süreci en yakından takip eden aktörlerin başında gelen Türkiye, mutabakatın dördüncü maddesi olan askeri entegrasyon hükmünü KSD'nin kurumsal kimliğinin tamamen feshedilmesi olarak yorumluyor.
Müteşekkil bir yapıya <clears throat> devredilmesi.
Ankara, KSD'nin mevcut yapısıyla Suriye ordusuna dahil edilmesine karşı çıkarak silah bırakma ve özerk yönetimin siyasal zeminini kaybetmesini şart koşuyor. Bu baskı sadece diplomasi masasında kalmadı. Tişrin Barajı, Münbiç ve Halep'in Kürt mahalleleri gibi kaygılar haklılığını koruyor. Özerk yönetimin önerisi ademi merkeziyetçi bir sistemin inşası.